Gençlerin eğitimine küçük bir katkı sağlamayı amaçladığım bu kanaldan bir kere daha herkese selamlar, saygılar. Üniversiteliler tarih bekliyor. Bu tek sosyal medyada binlerce öğrenci tarafından kullanıldı ve işte ben de bugün bu videoda üniversiteliler tarih bekliyor. Neyin tarihini bekliyor? Yüz yüze eğitimin tarihini bekliyor. Peki yakın mı bu tarih? Açılacak mı üniversiteler? Bu konuda Sağlık Bakanı'nın son değerlendirmesi üzerine bir konuşalım sizlerle. Evet, bugünlerde öğrenciler mutlu mu, mutsuz mu derseniz aslına bakarsanız gelen yorumlardan çıkardığım sonuç ve sosyal medyadaki o yüzlerce binlerce mesaj sonrasında öğrencilerin aslında birçoğunun mutsuz olduğunu görebiliyorum. Çünkü üniversiteyi kazanmak için o zorlu yolculuktan sonra, o YKS hazırlık sürecinin o uzun, zahmetli yolculuğundan sonra tam üniversiteli hissedemediler kendilerini. Bir an önce kampüslerine kavuşmayı, kampüste çaylarını yudumlayıp ders çalışmayı, amfilerde hocalarını dinlemeyi sabırsızlıkla bekliyorlar gibi görünüyor. O bakımdan üniversiteliler tarih bekliyor. Şöyle bir şey var. Şimdi son zamanlarda yapılan açıklamalar üniversitelerin artık açılacağı yönünde. Net bir tarihin olmaması öğrencileri en çok zorlayan noktalardan. Çünkü belirsizlik öğrencilerin plan yapmasını da zorlaştırıyor. Yurt, ev vesaire telaşlar başlayacak bu saatten sonra eğer yüz yüze eğitim kararı net olarak verilirse. Tabii ki KYK yurt başvuruları başlayacak. Eğer yurt çıkmazsa özel yurtlar, evler vesaire bu tür bir koşuşturmanın içerisinde olacak öğrenciler. Dolayısıyla belli bir zaman geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla belirsizliğin ortadan kalkması gerekiyor aslına bakarsanız ve öğrencilerin de hayatlarını planlayabilmeleri adına bu tarih önemli. O bakımdan öğrencilerimiz tarih bekliyorlar. Ne dedi Sağlık Bakanı bugünkü açıklamasında? Aslında net konuştu. Önümüzdeki günlerde karar veya öneri söz konusu olacaktır diye karar verebileceklerini, daha doğrusu öneride bulunabileceklerini söyledi. Peki buradan çıkan sonuç ve özellikle ilköğretim, ortaöğretim ve liselerin açılmış olması, kademeli olarak hibrit eğitime başlamış olması ve oradan alınan sonuçlara bakıldığında üniversitelerinde kademeli olarak açılacağı önümüzdeki günlerde belli olacak. Fiziki kapasitesine göre, şartlarına göre yine aslında burada üniversitelere bırakılacak gibi görünüyor. Ama şu bir gerçektir ki her an her şey olabilir. Haliyle belirsizlik olduğunda KYK Burs başvurularının tarihi, KYK yurt başvurularının tarihinde de belirsizlik oluyor. Tabii ki öğrencilerimizin sabırsızlıkla beklediği bu konular. Bunların da bir an önce netleşmesini bekliyoruz. Ama özellikle bursla ilgili olarak bu hafta artık daha bir net gelişme olacağını tahmin ediyorum. Okulların açılmasına göre de yurtlarla ilgili de aynı gelişmenin başlayacağını tahmin ediyorum. Yine net açıklamalar geldikçe, gelişmeler oldukça bu kanaldan sizlerle bilgileri paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.